Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte üstün bir video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok üzgün bir video.
Evet. Arkadaşlar sen anlat Melih.
Şimdi biz bayağıdır video çekmiyoruz. Yani çektik ama daha yayınlamadık. Daha doğrusu çekemedik. Çünkü biz Toca Boca'dayken bir iki gün girmemiştik ve bizim bavullar, kıyafetler, eşyalar, tümü her şey gitmiş. Otelde yeni yerleştirmiştik. Otelde kalamayacağız. Yani tatilimizi yapamayacağız. Şimdi eve döneceğiz ve şey yapacağız. Evde başka bir eve taşınacaktık zaten. Bu arada 3 katlı çok güzel bir eve taşınacağız.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda inşallah yayınlayacağız oda tüyünü.
Evet.
İnşallah.
Evimizi de gösterir miyiz bu videoda?
Bu videoda gösteremeyiz.
Gösteremeyiz galiba.
Daha eşyalar iyi koymadık.
Evet, baştan başlatacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar yani çok üzüldük biz. Zaten otelde yapamayacağız.
Yani arkadaşlar Fransa tatili iptal oldu.
İptal. Maalesef.
Annem ve babamın bana söz değil de yani söyledi de inşallah belki diyeceğiz. O da çok belki.
Antalya'ya gideceğiz bu sefer. Zaten çok da Fransızca bilmiyorduk. O uçakta konuştuklarımız sadece bir planlamaydı.
Uçak çok güzeldi ama.
Evet arkadaşlar.
Ben her şeyi yaptım.
Evet. Ne gibi? Neyse boş ver.
Bu kadar
O kadar
Arkadaşlar.
annem geç çağırıyor.
şeyimiz hazırdı.
Annem geç çağırıyor.
Arkadaşlar bütün her şey hazırdı. Ama maalesef gitti. Yapacak bir şey yok. O yüzden Toca Boca'yı sıfırlayacağız ve baştan yapacağız. Onda eşyaları nereden aldığımızı belki çekeriz.
Evet arkadaşlar.
Evet. Belki kısa bir edit yapabiliriz.
Yani olabilir. Bu arada arkadaşlar yeni bir edit yaptım ailemize. İzlemeyi unutmayın. Çok güzel bir edit.
Ve harika, izlenmesi de çok güzel.
Evet.
Bir de çok güzel gözüküyor.
<laughs> Övdük birazcık. Neyse.
Arkadaşlar moralimizin düzelmesi için bol bol like atmayı <laughs> ve abone olmayı unutmayın.
Yoksa ben ağlayayım.
Ben de alacağım. Yani çok üzgünüm arkadaşlar.
Yani annemin mobilyayı, kıyafet yayı, bizim kıyafetlerimiz. Hadi babamın biraz astı da yani <laughs> benim de çöktü.
Bütün her şey gitti.
Emzik yayım gitti, köpüsüm gitti. Sonra
Evet. Arkadaşlar o yüzden biz Toca Boca'yı şimdi sıfırlayalım mı bu videoda? Sıfırlama tuşuna basalım mı? Biraz üzücü olacak ama.
Arkadaşlar bir dahaki videoda yapalım onu.
belki de göstermeyiz.
Belki yapmayız sıfırlamayı.
Çünkü sizi de üzmek istemeyiz.
Siz de üzmek istemeyiz. Arkadaşlar biz şimdi evimize gideceğiz. Sonra da evimizdeyken de eşyalarımızı toplayacağız. Mobilyalarımızı satacağız. Yani satmayacağız da bir arkadaşımız var, ona vereceğiz.
O da yeni ev aldı.
Sonra da evet, diğer eşyalarımızı da yerleştireceğiz yeni
Tasını.
Daha o da
alacağız.
Anne.
arkadaşlar
Anne.
<clears throat>
Konuşamadım.
Lili'nin sınıf arkadaşının arkadaşı demişim, babası.
Babası.
O da bizim arkadaşımız oluyor. O da daha okula gidiyor.
Anne. İstersen şimdi arkadaşlara evimizin boş halini göstereyim mi?
Yok ya, olmaz. Daha yolculuk falan var ya.
Evet.
Arkadaşlar sizi de üzmeyelim şimdi.
Evet, hadi bay bay.
Biz üzülerek o sıfırlama tuşuna basacağız ama siz üzülmeyin istemiyoruz.
Ve bizim de üzülmememizi istiyorsanız lütfen like atın, abone olun. Artık size kaymış bir şey bu.
Evet. Neyse, görüşürüz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Biz de bu haberi ayı aymaz çok fazla üzüldük. Ben ağlamak üzereydim.
Evet. Arkadaşlar bu arada neydi? Biz burada video çektik ama çekemedik.
Nasıl yani?
Yani.
Yani arkadaşlar tam çekecektik. Oyuna girdik. Eşyalarımızın silindiğini fark ettik. O yüzden de çekemedik. Yani onu demeye çalıştık.
Kusura bakmayın.
Arkadaşlar öbür en son normal videoyu siz biliyorsunuz. Onu da yapamayacağız büyük ihtimalle. Biraz ertelendi.
Hangi video?
Boş ver, boş ver, sen boş ver.
Neyse, görüşürüz arkadaşlar.
Hadi bay bay arkadaşlar. Biraz ertelendi o video da. Şimdi ağzımdan taşıyacağım. Ben en iyisi susayım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.